Bildiğiniz üzere Windows on işletim sistemi farklı cihazlarda ortak tek bir işletim sistemi olarak dizayn edildi. Ürün yelpazesine baktığımız zaman telefon, masaüstü bilgisayar, tablet, Xbox oyun konsolu, hololens gibi cihazlarımızda tek bir işletim sisteminin çalıştığı anlamına geliyor. Universal Windows Platform uygulamaları da Windows on ile birlikte gelen ve bu platforma özel olarak geliştirilmiş tek bir uygulamanın farklı cihaz setlerinde özelleştirilmiş deneyimlerle çalışması olarak açıklayabiliriz. Tek bir uygulama bundan sonra Windows on üzerinde çalışan mobil telefondan masaüstü bilgisayara, tabletten Internet of the Things adını verdiğimiz, üzerinde çeşitli sensörler bulunduran, nesnelerin interneti olarak Türkçe'ye çevirdiğimiz akıllı cihazlara ve hatta oyun konsolu Xbox gibi farklı platformlarda kendisini adapte ederek çalışabilecek. Ayrıca HoloLens adını verdiğimiz saydam ekranında üç boyutlu hologramlar üreterek üç boyutlu nesneler görmeni sağlayan akıllı gözlüklerimizle bu uygulamalar aynı şekilde çalışabilecek. Universal Windows Platform uygulamaları tüm bu farklı cihazlarda çalışma sırasında kendilerini otomatik olarak bulunduğu cihazlara adapte ederek size en farklılaştırılmış uygulama deneyimi sunacak. Bu deneyim sayesinde de uygulama kullanma alışkanlığınız baştan aşağı değiştirecek.